Başladı. Ne haber? İyi misin? Ne yapıyorsunuz? Hoş geldiniz. Ya teşekkürler. Ben de sizi çok seviyorum. Ya. Eskiden kanalım çok kötüydü ya. Fotoğraflardan yapıyordum video. İzledim bir bugün. Çok kötüydü. Ama şu an geliştirdik. Ve siz sayenizde 3000 aboneden fazla olduk. Teşekkürler. Ne yapıyorsunuz? Okullar açılıyor. Duygularınız nasıl? Okullar açılıyor yani duygularınız nasıl? Ben 6'ya geçtim. Siz kaça geçtiniz? Ne yapıyorsunuz şu an? Veya siz kaça geçtiniz?
Bir kişi var. O da büyük ihtimal Yusra kanalı. Onu takip etmeyi düşünüyorum şu an. Çok iyi yorumlar yazıyor. Hangi ildeyim? Bolu. Boluluyum, Bolulu. Seviyorum ben onu. <laughs> Siz nerelisiniz? Güzel duruyor mu ekran ya? Değiştirmek istiyorum. Belgesel yapalım. Selam. Ecbur Fans. Güzel mi ya? Maalesef yok PKX'de. Ben oyun oynamıyorum bu aralar ya. Direkt YouTube'dan falan çalışıyorum. Benim son attığım topluluğa bakabilir misiniz? Çünkü orada bir festival gibi bir şey değil de yani konuşacağız. Bir tane de video yapacağım. Öyle. Takipçilerimle konuştum diye bir video. Ya o video inanılmaz bir şekilde tuttu. Vallahi hiç fark etmiyorum. Ama bayağı like geldi o videoya, çok teşekkürler. Keşke o like kadar abonem olsa. <laughs> Çok mutlu olurum. Ne yapıyorsunuz? Okullar açılıyor. Mutlu musunuz? Üzgün müsünüz? Ben orta seviyedeyim. <laughs> Açılsın da açılmasın da arkadaşlarımı çoğunu özlemedim. <laughs> Teşekkürler Ecbur Fans. Sana ben abone olmayı düşünüyorum. Çünkü iyi yorumlar yapıyorsunuz. Çoğu kişi iyi yorum yapıyor. Teşekkürler Ecrin Zeynep. Ben de sizi çok seviyorum. Çok mutluyum. Mustafa Çevik Ahver yazmış. Galiba o da Ahver fanı. Ben gibi.
Hala okulla ilgili bir şey demediniz. Ben gitmem gerekiyor aşkım. Bay bay. Bay bay. Ecbur Fans. Görüşürüz. Belki başka yayına gelirsin. Bay bay. Sizler ne yapıyorsunuz? Okullar açılıyor. Bu soruya kimse cevap vermiyor galiba. Herkes mutsuz. Mutlu değilsin. Abla ben kızım babamın hesabı, adım Ayşe. Tamam. Bay bay hey ahver. Ben de öptüm. He. Ama ben kızım babamın hesabı, adım Ayşe. <laughs> Okulu sevmiyor musunuz? Ya ben de orta ya. Bazı kişileri seviyorum. Ben daha çok öğretmenleri özledim. Bizim sınıftakiler çok kötü. Yaş mı kaç? 11. 6. sınıfa geçtim. Bıktım. <laughs> Arkadaşlar son topluluğa gelebilir misiniz? Ecrin Zeynep okullar açıldığı için üzülüyorum. Herkese göre değişir. Sen de olmuş. Sen nasılsın abla? Ben iyiyim. Siz nasılsınız aşklarım? Ne haber? Ne yapıyorsunuz şu an? Çok mutsuzum ama arkadaşlarım değişiyor. Lütfen beğenin. Lütfen. Her zaman iyi olun. Siz içinizdeki gibi dışınızda öyle olsun. Ablanız var mı veya kardeşiniz, abiniz var mı? Benim ablam var.
Abla şimdi aboneyim bir kere Ayşe der misin? Ayşe seni çok seviyorum. Unutma. Hatta herkesi seviyorum. Abla seni çok seviyorum. Ailen senin arkanda abla. Evet, benim ailem arkanda. Ben de sizin arkanızdayım. Bunu unutmayın. Elçin Zeynep. İki kişi olsa bile beni çok mutlu ediyorsunuz ya. Çok mutlu oldum. Bu arada şimdi yazan Hey Ahver diye bir kanal var ya, o benim sınıftan arkadaşım ama şu an küsüz onunla. Biz de sana şu an bir sürü kalp yapmak isterdim ama ekran siyah. 3 kişi olmuşuz. O zaman şey yapalım, ben bunu kaldırayım. Şöyle ben bir kalp yapayım. Siz onu tamamlayın. Neden şarkı söyleyeyim? Benim sesim çok kötü. Sevim Usta. <laughs> Sesimi sevmiyorum. Ama arada deliriyorum. Ya yerim seni Ecrin Zeynep. Siz de beni çok mutlu ediyorsunuz. Attığınız yorumlar. Aslında linç atıyorlar ya bazı kişiler. Keşfete çıkıyorum. O yüzden onlara da birazcık teşekkür edebilirim. Bazı sinir eden kişileri de kaldırıyorum direkt. Abla söyle lütfen please. Ne söyleyeyim aşkım? <laughs> Sevim Usta. Seni seviyorum. Ben de sizi seviyorum. Abla senin sesin çok güzel bence. Yani ben pek sevmiyorum ama arada deliriyorum. Öyle bir şarkı söylüyorum ki. Ama söyleyemiyorum da ya. Daha çok İngilizce bildiğim için İngilizce bazı şeyleri de söyleyemiyorum. Hey. Bence de. Yani sesim kötü bence ya. Sizce? Bir kişi daha gelmiş ama hala bazı kişiler beğenmemiş. Abi senin sesine kurban olsunlar ya. Niye? Çok güzel ya. Bu. Heh. Abla hadi söyle lütfen, seni seviyoruz. Hangi şarkıyı söyleyeyim? Hangi şarkı? Bakın 3 kişi var. 3 kişi de bu canlıyı beğenirse söyleyeceğim.
İki kişi var, iki kişi de beğenmiş. Hangi şarkı o zaman onu söyleyin. Zor olmasın. Üç kişi var, üç kişi beğenmiş. Seviyor Mustafa. Hangi şarkıyı söyleyeyim ben? Mustafa Çevik mesela. İstediğini söyle. Aboneyim. Teşekkürler Sevim Mustafa. Hangisini söylesem? Düşüneyim ben. Sizce ben şarkı seçme konusunda çok kararsızım. Oo, bir kişi almışız. Teşekkürler. Teşekkürler Mustafa Çevik. Hangisini söylesem ki? Bir sürü şarkı biliyorum. Ben hangi takımlıyım? Beşiktaşlıyım. Siz? Acaba hangisini söylesem çok kararsızım arkadaşlar. Yardım lütfen. Şarjım 15. Ahmet'in şarkısı hangisi olsun? Söyleyeyim. Düşüyordum sonsuza, yaşıyordum onsuz aşk, yapıp attım boşluğa. Anılardan bir uçak, zor zor zor. Sensizlik karşımda, yalnızlıktan daha zor. Düşmezdim aslında, dilsizlik cidden zor. Ama en sevdiğin şarkıyı söyle. Şimdi onsuz aşkı söyledim. Zaten onsuz aşkı da seviyorum. Teşekkürler. Teşekkürler. Zor. Sadece bir tane şarkı söyleyeyim. Başka bir günde başka bir şarkı söyleyeyim ama arkadaşlar şu an canlıyı kapatmam lazım maalesef. Başka bir gün yeniden açacağım. Böyle müsait olduğum bir gün. O yüzden bay bay, hepinizi öptüm. Tatlım ölümü söyler misin? Ama şu an canlı yayını kapatmam lazım aşkım. Bay bay. Efendim Ecrin Zeynep. Son söyleyeceklerini söyleyeyim sonra kapatayım.
Teşekkürler Mustafa Çevik. Ben de sizi seviyorum. Ne zaman? Yani en okullar açılıyor. Biraz zor olabilir ama ben yine de bir gün açacağım ya. Gerçekten bir gün açacağım. Evet. Ahfer. Ben de sizi çok seviyorum. Siz de iyi ki varsınız ama şu an kapatmam lazım. Çok teşekkürler. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Kalp yapayım hatta. Şöyle yarım kalp, siz de onu tamamlayın. Öptüm. Bay bay.